Sayın arkadaşlar kırtasiyemiz kapalı. Baharatçımız kapalı. Berberimiz kapalı. Yalnız dışarıda züccaciyeci de ayakkabıcı da iç giyimci de kırtasiyede satılan bütün ürünlerin hepsi şu an karşımızda görünen BİM'de ve A101'de satılmak üzere. Şu an satışta. Yani şimdi bu virüs dışarıdaki züccaciyeciye bulaşıyor. Ayakkabıcıya bulaşıyor. İç giyimciye bulaşıyor. BİM'in içindeki satış personellerine veya içindeki bulunan müşterilere bulaşmıyor mu arkadaş? Veya bu A101'e bulaşmıyor mu içindekilere bulaşmıyor mu arkadaş? Burada bir olağanüstü bir dezenfektan mı var veya bir sihirli değnek? Yani şimdi bu virüs dışarıdaki züccaciyeciye bulaşıyor, ayakkabıcıya bulaşıyor, iç giyimciye bulaşıyor. BİM'in içindeki satış personellerine veya içindeki bulunan müşterilere bulaşmıyor mu arkadaş? Veya bu A101'e bulaşmıyor mu? İçindekilere bulaşmıyor mu arkadaş? Burada bir olağanüstü bir dezenfektan mı var? Veya bir sihirli değnek